Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şekerlemeler deneyeceğiz. Hemen başlayalım. Hemen geldim. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Böyle böyle abur cuburları deneyeceğiz. Yani şekerleme daha çok var. Böyle size göstereyim. Çok şekerleme var. Ondan size dedim şekerleme yapacağız. Yani yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce böyle göstereyim. Burada Ozmo'nun böyle çikolata kaplı çubukları var. Bunları deneyeceğiz. Hemen deneyelim. Hop. Hop geldim. Arkadaşlar şimdi açalım ve size göstermeye başlayalım. Böyle. Ay açamıyorum pek. Açtım. Arkadaşlar bu arada bakın pembe renkte bir tane tişört giydim. Niye? Çünkü bugün şekerleme yiyeceğiz ya ondan, şekerleme yiyeceğiz ya ondan arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Çok tatlı bir tane böyle Ozmo poşeti var. Açalım. Açtım. Bakın böyle. Çok tatlış bir tane çubuk. Tatlı yani böyle çikolata kaplı bir tane çubuk. Çok çok güzel. Şimdi neye geçelim? Bir dakika, ben bunu yiyeyim hemen geleyim. Hop hop geldim. Arkadaşlar bu arada gözlüğümü taktım. Bakın pembe olduğu için çok güzel bence. Şimdi diğer şekerlememiz hangisi olsun? Bu olsun. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel değil mi? Çok güzel. Bakın şimdi bunu böyle çekiyorsunuz ve bıraktığınızda böyle dönüyor. Çok güzel. Bakın çok tatlış. Böyle bir tane şekerleme var. Lollipop. Çok tatlış bir şey yani. Açalım hemen. Hop. Hop geldim. Arkadaşlar bu arada bakın çok tatlı bir şeyi var. Bir şeyi var böyle. Böyle bir tane köpekli bir şey mi var? Köpek mi tilki mi anlayamadım ama çok tatlış bir şey var. Şimdi açıyorum.
Arkadaşlar açıp hemen geliyorum. Hop hop geldim. Arkadaşlar bu arada iki tane rengi var böyle. Kahverengisi böyle size göstereyim. Bir tanesi de yeşil. Ben yeşile açmak istedim. Evet açtım. Çok tatlış bir tane böyle lollipop var işte. Şimdi deneyelim. <laughs> Çok tatlış. Çok güzel tadı var. Elma tatlı. Bakın burada da gözüküyor. Elmalı yani. Çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Çok şeker. Efsane. Ben buna 10, bu arada Ozmo'ya 10 puan üzerinden 9 veriyorum. 9. Buna da 8. Evet. Ama çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Böyle kutusu da çok tatlış. Şimdi neye geçelim? Böyle bakın arkadaşlar, bu arada buraya koydum. Şimdi seçiyorum. Bir tane de böyle çilekli ve muzlu patlamış şeker. Böyle bakın böyle göstereyim size iyicene. Böyle çilekli ve muzlu çok tatlış patlayan şeker. Hangisini açsam bilemiyorum. Ben bunu açacağım. Bakın bunu açacağım. Çünkü çileği çok severim. En çok da meyve, en sevdiğim meyve çilek. Bence kızlarda en çok sevilen meyve çilek bana göre. Şimdi açıyorum. İçini göstereyim size. İlk önce böyle göstereyim ve içini göstereyim. Hatta böyle dökerek göstereyim. Böyle. Şimdi bakalım, durun. Böyle. Böyle. Çok güzel. Bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel patlıyor.
Bakın. Ben bunu çok beğendim. Çok sevdim hatta. Tadına bayıldım. Çilek, yani kesinlikle çilek tadını alıyorum. Acaba bundan da denesek olmaz mı sizce? Bence olur. Ama yani aynı. Açsam mı bilemiyorum. Açayım. Ya da açmayayım. Açayım, açmayayım. Aslında açmak istiyorum. Ama başka şeyler var. Ondan bunu hemen açmayalım. Diğerine geçelim. Bu arada ellerimi temizleyip geliyorum. Hop hop geldim. Arkadaşlar hemen ellerimi temizledim. Ve şimdi hangisini açtım? Bunu açtım. Buraya koyuyorum. İki tane aldım bu arada. Böyle. Arkadaşlar bu arada buna puan vermedim. Ben buna puanım 10'dan 9. 9 veriyorum. Şimdi devam ediyoruz. Burada değişik değişik şeyler var. Sakız var. Böyle. Size göstereyim iyicene. Bir tanesini açalım. Böyle yavaş yavaş gidelim. Böyle unicorn bir sakız var. Böyle çok tatlış. Böyle göstereyim. Bu arada hala elimde şeker var ama temizledim. Bakın çok tatlış. Unicorn bir sakız var. Şimdi hemen açıyorum. Bu ne ya? Gerçekten çok değişik. Bakın rengarenk. Böyle. Sanırsam bu şeker, sakız değil. Bu ne? Hiç sevmedim. Ekşi ve bilmiyorum, sakız değil bu. Şeker. Ama çok ekşi. Ben bunu beğenmedim. 10 üzerinden 2. Evet, hiç sevmedim hatta. Ama neyse, 2 verelim ona. Şimdi hala ağzında böyle ekşilik var. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir tane kolalı sakız var. Böyle. Çok tatlış. Böyle göster. Arkadaşlar <laughs> bir şey söyleyeceğim. Bu her zaman elimde oluyor. Arkadaşlar benim elimde kalıyor bu. Bu kalıyor. Böyle çıkartalım bari. Hemen açalım bunu. Kolalı sakız. Evet, sakız. Evet, açtım. Böyle.
Arkadaşlar bakın kola şeklinde, hatta böyle size göstereyim. Çok tatlış ya. Bakın. Dompik tomberi. Yani şişman. Çok şişman. Bakın. İçinde bir sos var. Böyle. Çok güzel. Hepsini yemeyeyim bari. Arkadaşlar bu sakızı çok çok beğendim. 10 üzerinden 10. Evet, 10. Gerçekten çok sevdim ben bunu. Çok güzel. Şimdi ben bunu hemen çıkartayım. Sizinle konuşayım. Hop hop geldim arkadaşlar. Bu arada dün size video atamadım. Ondan özür dilerim. Artık videolarımız mesela bir gün yaptık. İkinci gün yapmayacağız videoyu. Yani mesela bazı günler bir video yükleyeceğim. İki video yapmayacağım. Öyle olacak. Böyle size söyleyeyim dedim. Bu arada sakız çok güzel. Ben çok sevdim bu sakızı. Kolalı, çok tatlı bir şeker. Yani sakız yani aslında ama öyle diyorum. Şimdi neye geçsek? Buna geçelim. Böyle size göstereyim. Böyle. Bunu da göstereyim size. Böyle. Sizce bu ne? Bu fıs fıs böyle sprey ağzınıza sıkıyorsunuz ve böyle tat veriyor. Böyle çok tatlış bir şey böyle. Ve şimdi açalım. Hangisini açsak? Pembeyi açalım bence. Hemen açalım. Hop hop geldim arkadaşlar. Bakın açtım. Hatta size göstereyim. Böyle. <laughs> Çok şeker. Ay, hepsini yırtma ya. Heh, tamam. Neyse. Bu kadar kaldı böyle çok tatlı kutusu. <laughs> Bakın. Açabilsem. Ay çok şeker. Bakayım böyle. Ne oldu buna ya? Neyse. Çok şeker renginde böyle pembiş bir tane sprey var. Böyle çok şeker. Şimdi sıkalım. İkinci böyle sıkalım gelmesi için. Ama gelmiyor hala. Gelmiyor. Gelmiyor. Bu nasıl sıkılıyor ağza yahu?
Olmuyor. Ben bunu hemen geldi. Bakın hemen dedim ve geldi. <laughs> Çok şeker bakın. Güzel tadı. Güzel tadı. Ama böyle ekşi biraz. Böyle. Bu kolalı. Ama kolaya pek benzemiyor. Arkadaşlar bu arada kapattım böyle. Niye? Biraz bir şey istedi kardeşim ondan. Böyle çok şeker bir tane şey var. Sprey var. Sprey var kola tadında. Ben bunu sevdim ama çok değil. Yani bayılmadım ona. 10 üzerinden 5 veriyorum. Yani pek beğenmedim açıkçası. Böyle kutusu birlikte böyle gidiyorlar bunlar. Ben bunu sevmedim. Arkadaşlar şimdi buradaki bir tane sakızı açacağız. Böyle gördüğünüz gibi böyle bir tane kutusu var. Şimdi açalım. Evet. Açıldı. Açıyorum. Açtım. Böyle bir sürü sakız var. Bir tane alıyorum. Efsane. Çok güzel. Efsane. 10 üzerinden 10. Çok beğendim. Diğer şeye geçelim. Hop hop geldim. Arkadaşlar şimdi burada şeker var. Böyle lollipop var ve şeker var. Şimdi açalım bunu. Hop hop geldim. Arkadaşlar bu arada bakın şekline böyle. Böyle çok tatlış bir tane böyle lollipoplu böyle şeker. İçinde bir de bu arada şeker var. Şimdi açıyorum. Açtım. Böyle açtım. Böyle bir tane. Burada da tozu var. Böyle toz. Bakın. Hatta size böyle göstereyim. Çok şeker. Burada da lollipop var. Böyle tatlış ya. Çok şeker. Açalım böyle.
Açacağım da açamıyorum. Hemen açıp geliyorum. Hop. Hop geldi. Evet, bakın böyle şeker. Çok tatlı. Şimdi böyle yiyeceğim. Çilekli çok güzel. Çok güzel gerçekten. Bunu hiç inşallah böyle dökmeyiz. Evet, dökmedik. Çok güzel. Böyle çok şeker, böyle göstereyim size. Çok şeker böyle şekerler var. <laughs> Şimdi böyle göstereyim size. Bandırıyorum. Bakın. Çok şeker. Böyle. Güzel. Biraz ekşi. Ben bunu beğendim. Ben bunu çok beğendim hatta. 10 üzerinden 10. Evet. 10. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.